Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizlere yüzde kızarıklık, kimi zaman yanma, batma, kaşıntı, ateş basması, iltihabi sivilceler ve kılcal damar çatlaklarıyla seyreden rozase yani namı diğer gül hastalığından bahsedeceğim. Bu arada benim videom çok kısa, özet bir şekilde olacak. Özellikle hiçbir yerde kolay kolay bulamayacağınız rozase'ye özgü cilt bakım önerileri, aynı zamanda rozase'deki kılcal damar çatlakları ve kızarıklıkları iyileştirmek için krem etken maddelerinden bahsedeceğim. O zaman videomuza başlayalım. İlk sorumuza gelelim. Rozase nedir? Rozase yüzün orta kısmını tutan, kırmızı ve iltihabi sivilcelere neden olabilen, kızarıklık ve kılcal damar çatlaklarıyla seyreden, toplumda oldukça sık görülen bir rahatsızlıktır. Rozase'de hastalarda çoğunda yüzünde çoğu zaman ateş basmaları görülebilir. Yüzündeki kızarıklıklar zamanla kalıcı hale gelir ve kılcal damar çatlakları genişleyerek daha da artabilir. Rozase'de hastaların %58'inde göz tutulumu da olabiliyor. Hatta bazen hastalık hiç ciddi bulgu vermeden öncelikli olarak gözde tutulumla başlayabiliyor. Peki bu hastalarda ne oluyor? Gözde ve göz kapaklarında iltihaplanma, sulantı, batma, yanma gibi belirtilerle seyredebiliyor. O yüzden bu hastalarda göz doktoruna da muayene olunması önemlidir. Ve ileri yaşlarda rozaseli hastaların özellikle burnundaki yağ kanalları tıkayıp genişleyerek burnun şekil değiştirmesine neden olabiliyor. İkinci sorumuza geldik. Peki nedeni nedir? Aslında nedeni tam olarak bilinemiyor. Genetik, çevresel, enfeksiyoz, enflamatuar, vasküler, psikolojik birçok faktörün neden olduğu düşünülüyor. Son dönemlerde de derideki bağışıklık sistemindeki dengesizlikten bahsediliyor. Geldik üçüncü sorumuza. Rozase ne kadar sürer? Arkadaşlar, bu hastalık kronik bir hastalıktır. Hastalığı tamamen ortadan kaldırabilecek kesin bir tedavi metodu yoktur. En etkili tedavisi de biraz sonra bahsedeceğim tetikleyicilerden uzak durmaktır. Eğer siz tüm kurallara uyarsanız ve risk faktörlerinden uzak durursanız yüzünüzdeki iltihabi sivilcelerin oluşumu, kızarıklık ve kılcal damar çatlağı oluşumu azalacaktır. Arkadaşlar geldik dördüncü ve en önemli sorumuza. Gül hastalığına sahip bireylerin uzak durması gereken tetikleyiciler nelerdir?
Birincisi güneş. Bu hastalar mutlaka SPF 30 ve üzeri bir güneş kremini evden dışarı çıkmadan 20 dakika önce yaz ve kış aylarında kullanacaklar. İkinci olarak stres. Tabii stresten biraz bir önceki videolarımda da söylemiştim. Her zaman uzak durmak mümkün olmayabiliyor. Üçüncü olarak sıcak hava ve aşırı soğuk hava şikayetlerini arttırabilir. Dördüncü olarak bu hastalara sıcak duş, sauna, hamam, aşırı terleten aktivitelerden uzak durmalarını öneriyoruz. Beşinci olarak hastalarımıza sıcak bir şey yiyip içmemelerini, her şeyi ılık tüketmelerini öneriyoruz. Altıncı olarak alkol ve sigaradan uzak durmalarını, yedinci olarak hastalarımızın pişirilen yemeğin buharından bile kaçınmalarını, sekizinci olarak yanlış makyaj malzemeleri ve rozacea'ya uygun olmayan cilt bakım ürünlerini kullanmamalarını öneriyoruz. Dokuzuncu olarak ise bu hastalarımızın baharatlı yiyecekler, kolalı ve kafeinli içecekler, çikolata gibi yiyecekleri tüketmemelerini istiyoruz. Ve son olarak bazı ilaçlar gül hastalığını şiddetlendirebilir. Bunlar nelerdir? Topikal kortizonlu ilaçlar. Bunları asla ve asla yüze sürmelerini istemiyoruz. Arkadaşlar geldik 5. ve en çok merak ettiğiniz soruya. Tedavisi nedir? Gül hastalığına sahip bireyler cilt bakımlarını nasıl yapmalı? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Evet, gül hastalığını tamamen iyileştirmek çok zor olsa bile hastalığın tedaviyle kontrol altına alınabilmesi mümkündür. Tedavinin etkili ve başarılı olabilmesi, hastalığın kontrol altına alınması için biraz önce saydığım risk faktörlerinden uzak durmak çok önemlidir. Bu hastalarımıza hayatı boyunca yaz kış düzenli olarak SPF 30 ve üzeri güneş kremi kullanmalarını, güneşin yoğun olduğu vakitlerde güneşe çıkmamalarını, gündüz vakti geniş açılı güneşten koruyucu bir şapka ve gözlükle korunmalarını öneriyoruz. Bir diğer şey ise hastalarımızın cilt pH'sı ile uyumlu, yani pH'sı 5 ila 7 arasında alkol, koku, boya, paraben gibi cilde hassaslaştıran içerikleri bulundurmayan dermokozmetik bir temizleme jeliyle sabah akşam ciltlerini ovuşturmadan nazikçe yıkamalarını istiyoruz.
Diğer bir şey ise bu hastalarımızın ciltlerinin genellikle neme ihtiyacı oluyor. Bu nem ihtiyacını gidermeleri için de yine içerisinde alkol, koku, boya, paraben bulunmayan, üzerinde gözenekleri tıkamaz, non-komedojenik, non-aknejenik ibaresi bulunan dermokozmetik bir nemlendirici ürünle ciltlerini günde bir veya iki defa ihtiyacı olduğu kadar nemlendirmelerini istiyoruz. Şimdi bana diyeceksiniz, biz bu ürünü nereden bulalım? Arkadaşlar, dermokozmetik ürünler eczaneden alınır, internetten değil. Şimdi siz bir eczaneye gittiğiniz zaman ben zaten size burada etken maddeleri söylüyorum. Diyeceksiniz ki benim gül hastalığım var. Gül hastalığına özgü, yani rozasealı ciltler için olan serileri incelemek istiyorum. Hemen alacaksınız dermokozmetik ürünlerin arkasında ambalajında içeriği yazar. İçeriği inceleyeceksiniz. Böylelikle çok kolay ürününüzü seçebilirsiniz. Ben zaten size olması ve olmaması gereken etken maddeleri söylüyorum. Şimdi gelelim tıbbi tedavi boyutuna. Tıbbi tedavi boyutuna gelecek olursak, gül hastalığı hastalar tarafından önemsenmesi bile ciddi sonuçlar doğurabileceği için mutlaka hastalık belirtileri ortaya çıktıktan sonra uzman bir dermatoloğa muayene olmanız gerekiyor. Evde bilinçsizce yanlış cilt bakım ürünlerinin kullanımının ve internette sıkça satışı yapılan içeriği belli olmayan kızarıklık ve kılcal damar karşıtı kremlerin cildinizi hassaslaştırabileceğini, hastalığınızı alevlendirebileceğini ve kılcal damar çatlaklarının görünümünü arttırabileceğini unutmayın. Tedavisi dermatolog tarafından hastalığın şiddeti ve tipine göre belirleniyor. Kabaca özetleyecek olursak hastanın dermatolojik muayenesi ve detaylı öyküsü sonrasında oral antibiyotikler, topikal ya da oral antiparazitik ilaçlar kullanıyoruz. Tabii hastalarımız ne yapıyor? İlacı bir ay kullanıyor, benim şikayetim geçmedi diyor. İlaç cildimi kuruttu da tahriş etti de diyor, bir daha gelmiyor. Bu yanlış. Başlangıçta bu ilaçlar evet cildinizi biraz kurutabilir, kızartabilir, tahriş edebilir ama nemlendirici kullanarak destekleyeceksiniz. 8. haftadan önce şikayetlerinizde gerileme olmayabilir. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Her ay düzenli olarak dermatoloğunuza kontrole gideceksiniz. Şimdi yüzdeki kızarıklık ve kılcal damar çatlaklarını iyileştirmek için bazen IPL, Pulsed lazer, Nd:YAG lazer ve KTP lazer tedavileri faydalı olabiliyor. Yine burunda ve yanaklarda şekil değişikliği olan hastalarda bahsetmiştim ya en başta, büyüme olabiliyor burunda falan. Bu hastalarda oral izotretinoin tedavisi ve çok şiddetli olgularda kriyoterapi, dermabrazyon gibi cerrahi yöntemlere başvurabiliyoruz. Son olarak yine çok merak ettiğiniz sorulardan biri olan kızarıklık ve kılcal damar görünümünü azaltmaya yönelik işe yarayan kremler var mı? İlla ki lazer yaptırmak zorunda mıyız? Lazer tedavileri kadar etkili olmasa bile kızarıklık ve kılcal damar görünümünü azaltmaya yönelik oldukça başarılı olan etken maddeler var. Ben daha çok burada kremlerin içindeki yine etken maddelerden bahsedeceğim. Şöyle ki zaten lazer yaptıran hastalarda bile kızarıklık ve kılcal damar görünümü iyileşse bile maalesef belli bir süre sonra tekrar edebiliyor. O yüzden böyle cildi yatıştıran, sakinleştiren, kızarıklık ve kılcal damar görünümünü hafifletmeye yönelik bir içerik kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Arkadaşlar, kızarıklık ve kılcal damar görünümünü azaltmak için seramit, hyaluronik asit, niasinamid, koloidal yulaf ezmesi, arnika, E vitamini, K vitamini, peptit, ambefenol, nörosensin, polifenol, aloe vera, avokado özü, papatya özü, meyan kökü özü, salatalık özü içeren bir krem tercih edebilirsiniz. Bunlar cildinizi sakinleştirip yatıştırırken kızarıklığın da azalmasına yardımcı olur. Yine bana soracaksınız böyle bir ürünü biz nereden bulabiliriz diye. Arkadaşlar eczaneye gideceksiniz. Ürününü alacaksınız. Arkasındaki ambalaja bakacaksınız. Bu arada en güzel yatıştıran K vitamini, ambefenol ve nörosensin. Bunlardan biri varsa o nemlendiriciyi, o kremi kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ne olur videomu beğenmeyi unutmayın ve yine videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum çok. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda buluşalım.